Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Hepsini altta nar gibi kızardı bakın arkadaşlar. Pamuk gibi. Bakın. Hepsi de pamuk gibi oldu arkadaşlar. Paket maya koydum. beş adet kesme şeker koydum. Bir bardak ılık süt koyuyorum arkadaşlar. Pamuk gibi yumuşacık. Yiyebileceğiniz bir tarif arkadaşlar. Bir bardak ılık süt koydum. Bir bardak da ılık su koydum arkadaşlar. Bir bardak da yoğurt kan koyacağım arkadaşlar. Emine Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber küçük küçük yuvarlak ekmeklerden yapacağım, çıtır çıtır. Beş, bir paket maya koydum. beş adet kesme şeker, toz şeker de koyabilirsiniz. Bir bardak süt koydum. Maya koydum, un koydum. Bu şekilde beklettim. Bakın arkadaşlar, yağını da ilave ediyorum. Pamuk gibi yumuşacık çıtır çıtır ekmek yapacağım arkadaşlar. Ayırdım, bir bardak suyu da ilave ettim. Ilık su arkadaşlar. Alabildiği kadar un eleyeceğim içine. Un atmıyorum arkadaşlar. Göz kararı yapacağım. Yumuşak bir un elde etmemiz lazım. Evet arkadaşlar. Biraz un eleyeceğim. Karıştıracağım mayımla. Hamurumu karıştırıyorum arkadaşlar.
Tuzunu atacağım. Evet arkadaşlar, karıştırıyorum hamurumu. Kaşık yardımıyla bu şekilde karıştırıyorum önce. Sonra toparlamak için elimden toparlayacağım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Temiz bir bezle bu şekilde kapatabilirsiniz arkadaşlar. Üzerine ya da kapağı varsa kapağını da bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yarım saat bile durmadı. on beş dakikada bakın hamurum kabardı. Bunu tekrar yoğuruyorum arkadaşlar. Sünger gibi bir hamur oldu arkadaşlar. Bakın çok güzel. Yumuşacık. Bunları ufak ufak keseceğim arkadaşlar. Küçük küçük. Bakın bu şekilde. Birkaç tanesini bu şekilde koyuyorum. Ufak ufak yapacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde üzerinde kapatıyorum. Bakın. Bu yumuşaklıkta bir hamur yoğuruyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kesiyorum. Bakın.
Bakın. Arkadaşlar hamurumda baloncuklar oluşuyor, görüyorsunuz. Yuvarlarken çok güzel mayası geldi. Biraz da tepside duracak. kırk kırk beş dakikada durup gideceğim arkadaşlar tepside. Çok güzel mayası geldi arkadaşlar. Ondan da bunu da bu şekilde yapıyorum. Tepsime koyacağım. Evet arkadaşlar. Evet kesiyorum. Ortadan kestim arkadaşlar. Yumurtalarımı da sürüyorum. Çırpıyorum arkadaşlar yumurtanın beyazını. Bu şekilde yumurtanın beyazını da üzerlerine sürün. Bu şekilde yapıyorum arkadaşlar ekmeklerimi. Bu kadar yaptım arkadaşlar. Kalan hamurum da burada. Evet arkadaşlar, iki yüz seksen derece fırına atıyorum. Bu şekilde sürdüm hepsini. Evet arkadaşlar, bunların üzerine bakın bu şekilde koydum. Bunlar tekrar kabaracak. kırk kırk beş dakika üzerine kapatıp bekleteceğim arkadaşlar. Bir bez. Evet arkadaşlar, un sepeliyorum azıcık üzerine şu şekilde. Un sepeleyeyim.
Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi çok güzel kabardı hepsi pıtır pıtır. Baloncuklar oluşmuş arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Bakın ekmeklerim bu şekilde küçük küçük ekmekleri yaptım. Bakın arkadaşlar. Yuvarlak sandviç ekmek arkadaşlar. Arkadaşlar Ramazan için bu şekildeki çeşit ekmek yaptım. Aynı hamurdan çok güzel oldu. Bakın siz de aynı bu şekilde yapabilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videomda buluşmak üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.